yirmi yedi Eylül. Mehmet kardeşimin harika bir çuprası. Muğla'dan arkadaşımız. Rastgele Mehmet'im.
Eyvallah abi.
Maşallah. Rastgele maşallah. Yıldıray balık turları.
Öteki yarısı da benim.
Ee, yirmi, yirmi yedi Eylül.
Battaniyeyi ben verdim ısınsın diye. Evet.
Çok güzel bir çupra geldi Leyla ablamın. Rastgele.
Teşekkürler.
Yıldıray balık turları.
Be Leyla Şov. Ben demedim sana ya çeker diye.
yirmi yedi Eylül.
Çek bir fotomu.
Leyla ablamın çok güzel bir videosu. Çuprası geldi. Rastgele.
Göstereyim.
Yıldıray balık turları. Çok güzel. Maşallah maşallah. yirmi yedi Eylül arkadaşlar. Dev gibi istavrit. Satık kardeşimden maşallah. Yıldıray balık turları. Vallahi bende bir bok yok bugün.
O da mı çupra dayı?
Çupra. Evet, kaptanımız İsmail'den güzel bir çupra. Şöyle arkadaşlar. yirmi yedi Eylül. Dev çupralardan bir çupra. Şöyle dev gibi bir adama. Fahrettin abime. Rastgele abi. Çok güzel bir çupra.
Sağ olasın, teşekkürler.
Rastgele. Yıldıray balık turları. Koy bakayım ayağına bir. Yere bir koy bakalım. Kamışı kırmadan. Maşallah bayağı büyük ya.
Ayağımdan büyük.
Rastgele abi. yirmi yedi Eylül Derviş kardeşimin ikinci çuprası. Rastgele kardeşim. Yıldıray balık turları. yirmi yedi Eylül Derviş kardeşimiz şov yapıyor bugün. Rastgele kardeşim.
Eyvallah abi. Arkadaş da aldı.
Yıldıray balık turları. Hadi gelsin bakalım. Evet. Evet, kapatmıyoruz. Muğla'dan Mehmet kardeşimize çekiyor inşallah. Çok güzel. Çok güzel orijinal bir çupra daha. Rastgele Mehmet kardeşim.
Eyvallah abi.
Yıldıray balık turları. yirmi yedi Eylül. Oo, çok güzel, çok güzel, harika. Kaldır hemen içeri al. Kaldır, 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 kaldır. Kaldır. Maşallah, dev gibi bir çupra arkadaşlar. Mehmet, Mehmet Satın.
Evet abi. Evet abi.
Rastgele abi.
Sağ ol abi.
yirmi yedi Eylül Derviş kardeşimizin güzel bir çuprası orijinal. Rastgele kardeşim. Yıldıray balık turları.
yirmi yedi Eylül. Fahrettin abinin güzel bir mırmırı. Maşallah çok güzel abi. Rastgele Fahrettin abicim. yirmi yedi Eylül. Oo! Kaldır hemen Sami amca. Kaldır kaldır kaldır. Heh. Çok güzel bir mırmır geldi. Sami amca maşallah çok güzel. Rastgele Sami amcacığım.
Cümlemize rastgele.